Evini Cennet Bahçesine Çevir atölyemiz iki ve üç Nisan'da. Evinde ilişkini, ruhunu, enerjini, bolluğunu, bereketini inşa etmenin yollarını burada konuşacağız. Kadim bilgelik, tasavvuf, sosyoloji ve modern bilimin ışığında evimizdeki enerjimize, oradaki huzurumuza, bolluğumuza, bereketimize yeni bir nefes getirecek bir dönüşüm yolculuğuna çıkıyoruz. Ev deyince aklınıza ne geliyor? Evimdeki huzur, evimdeki atmosfer, evimdeki bolluk, bereket, evimdeki güzel bir ilişki, evimdeki sevginin herkesi kapsayabilmesi, evimde herkesin neşeyle oturup sohbet edebilmesi, evime ya yine mi gideceğim demek yerine evime ben neşeyle gidiyorum diyebilmek, böyle bir atmosfer oluşturabilmek. İşte kadimden, tasavvuftan, sosyolojiden ve modern bilimden özel sırlar ve bilgiler bizi bekliyor, uygulamalar bizi bekliyor. Asla kaçmaz bir atölye, mutlaka atölyede görüşelim.